Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün Toprak Yayıncılığa ait 25'li Fen Bilimleri denemelerine ait fizik soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Öncelikle denemeleri hazırlayan değerli öğretim kadrosuna çok teşekkür ediyoruz. Evet, kitabı ben daha önce inceledim arkadaşlar. Gerçekten de burada yazdığı gibi ÖSYM'nin yeni soru tarzına uygun, anında analiz tablosu içeren, öz değerlendirme akış diyagramı bulunan, ritmik analiz tablosu bulunan, ritim değerlendirme akış diyagramı bulunan bir deneme seti arkadaşlar. Nedir bunlar derseniz bakın iç kısmında hemen ayrıntılı bir şekilde görebiliriz. Burada anında analiz diyagramının nasıl bir fonksiyonun olduğunu, hangi konudan eksiğinizin ya da artınızın olduğunu gösteren bir tablo. Ve tabii ki verdiğiniz doğru cevapların veya yanlış cevapları gösterip buna göre öz değerlendirme akış diyagramı bulunan bir kitap arkadaşlar. Tabii ki ritmik analiz tablosuyla gördüğünüz gibi yapmış olduğunuz denemelerdeki toplam neti görebilmenizi sağlayan, bu anlamda da adım adım ilerlediğimiz durumu görebilmemizi sağlayan bir tablo. Ritim değerlendirme akış diyagramında ise arkadaşlar tüm denemelere ait ne yapıyorsunuz? Tabloya verileri giriyorsunuz. Aşama aşama yaptığınız şeyleri bir aslında tablo şeklinde grafik elde ediyorsunuz arkadaşlar. Durum bu. Kitabı değerlendirdim. Gayet güzel. Daha önce de size de bahsetmiştim haftaya başlayacağız diye arkadaşlar. Evet, 25'li bir deneme seti. İnşallah fizik soru çözümlerini hızlı bir şekilde halledersek bundan sonra da yine farklı yayınlarda soru çözümlerine devam edeceğiz. Evet, vakit kaybetmeden birinci denemedeki soru çözümlerine hemen başlayalım. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Temel bir bilim olan fizik konularından hangileriyle ilgilenir diyor arkadaşlar. Fizik bilimi evrenin yapısıyla ilgilenir. Doğa olaylarının işleyişiyle ilgilenir. Canlıların çevreleriyle olan ilişkisiyle ilgilenmez arkadaşlar. Bu biraz daha biyoloji alanına girer. O yüzden 1 ve 2 doğru olduğu için cevabımızı B seçeneği olarak işaretliyoruz. Gayet temel güzel bir soru. Evet, geliyoruz ikinci sorumuza. Şekildeki dönme dolabın yarıçapı 10 metredir. Yani aslında söylediği yer neresidir arkadaşlar? Şuradaki mesafe 10 metre. Dönme dolaba en alt noktadan binen bir çocuk, yani nereden bindi arkadaşlar? Buradan bindi. En üst noktaya geldi, yani nereye geldi? Buraya geldi. Yer değiştirmesi kaç metredir? Dolayısıyla arkadaşlar en alt noktadan en üst noktaya geldiğinde yer değiştirmesi buradaki mesafe, yani çap mesafesidir. Yarıçap 10 metre olduğuna göre çap mesafesi ne olacaktır arkadaşlar? 20 metre olacak. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı da 20 ile E şıkkı olacaktır. Gayet kolay diyeceksiniz. Evet, kolay ama dikkat gerektiren bir soru arkadaşlar. TYT'nin zaten amacı artık biliyorsunuz daha çok bilgiyi dikkatli bir şekilde gösterebilmek arkadaşlar.
Geliyoruz 3. sorumuza. Yatay yolda durmakta olan M kütleli sandığa şekildeki gibi yola paralel F büyüklüğünde kuvvet uygulayan Fatih sandığı X yolu boyunca itiyor. Buna göre bu sırada sandığa yapılan işin miktarı M, F ve X niceliklerinden hangilerine bağlıdır demiş. Dikkat edin, yapılan iş arkadaşlar neye eşittir? F çarpı X'e, hatta delta X'tir. Buradaki yer değiştirmemiz zaten X kadar olduğu için delta X'i X olarak alabiliyoruz. Sakınca yok. Eğer size verilen soruda yapılan bu işte arkadaşlar hem F verilmiş hem de X verilmişse M'in artık hiçbir önemi kalmıyor. Yani yapılan iş F ve X'e bağlıdır. M'e bağlı değildir. O halde F'e ve X'e bağlı ama M'e bağlı değildir. Fakat bu F veya X'ten eğer bir tanesi verilmez ise o zaman işin içine arkadaşlar M de giriyor. Lütfen bunu unutmayın. Eğer F veya X'ten herhangi birisi verilmezse M de yapılan işi etkiliyor. Buna lütfen dikkat edin. Tamam. Dolayısıyla F ve X'e bağlı olduğu için 3. sorumuzun doğru seçeneğini de D şıkkı olarak işaretliyoruz. Ve geliyoruz 4. soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi olan havuzun A noktasından suya giren Esra verilen yörüngeyi izleyerek B noktasından çıkıyor. K ve L noktalarından geçerken Esra'nın kulaklarına etkeden sıvı basınçları sırasıyla PK ve PL olduğuna göre PK bölü PL oranı kaçtır diyor. Sıvı basıncı arkadaşlar neydi? Hemen hatırlayalım. H çarpı D çarpı G idi. Şimdi burada sıvımız su, yani öz kütle hep aynı. Yer çekimi ivmesi tek bir ortam olduğu için zaten aynı. O zaman diyoruz ki basınç arkadaşlar neyle orantılıdır? Yükseklikle orantılıdır. Dolayısıyla baktığımızda burada K noktasındayken Esra'nın üzerine kalan sıvı yüksekliği H kadarken L noktasındayken arkadaşlar sıvı yüksekliği ne kadardır? 2H kadardır. Dolayısıyla diyoruz ki PK bölü PL oranı yaptığımız zaman ne olacaktır? H'ın 2H'a oranı yani 1 bölü 2 olacak. Dolayısıyla cevabımız da 1 bölü 2 ile B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Tamam. Evet, geliyoruz 5. sorumuza. Bakalım. Fizik dersinde elektrostatik konusu anlatıldıktan birkaç gün sonra aklında kalanları özetlemek isteyen Bora defterine yukarıdaki ifadeleri yazıyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Evet. Güzel bir 9. sınıf konusu. Yani sorusu daha doğrusu. 1. Nötr cisimlerin yapısında elektrik yüklü tanecik bulunmaz diyor arkadaşlar. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Neden yanlış? Nötr cisimlerin yapısında elektrik yüklü tanecik bulunur. Sadece eşit miktarda vardır. Yani şöyle söyleyelim. Artı yük miktarı eksi yük miktarı nedir arkadaşlar? Eşit. Bu durumda zaten cisme ne diyoruz biz? Nötr diyoruz. O yüzden nötr yüklü cisim, pardon, nötr cisimlerin yapısında elektrik yüklü tanecik bulunmaz ifadesi doğru olmaz. Bir cisimde artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısından fazla ise bu cisme pozitif yüklü cisimdedir. Hemen söyleyelim. Eğer Hatta şuraya yazalım. Eğer bir cisimde artı yük miktarı eksi yük miktarından fazlaysa bu durumda cisim pozitif. Pozitif. Eğer eksi yük miktarı artı yük miktarından fazlaysa cisim arkadaşlar ne oluyor? Negatif. Az önce yukarıda da yazdığım gibi tekrar buraya da yazalım. Artı yük miktarı eksi yük miktarına eşitse cisim ne oluyor arkadaşlar? Nötr oluyor. Yüksüz demiyoruz bakın, nötr oluyor. Dolayısıyla evet, ikinci yargıda artı yüklerin sayısı eksi yüklerden fazla olduğu için bu cismin pozitif yüklü cisim denir ifadesi doğru olacak arkadaşlar. Üçüncü yargımız elektron kazanan nötr cisimler negatif elektrikle yüklenir. Tabii ki nötr bir cisim elektron kazanmışsa eksi yük kazanmış demektir. Eksi yük miktarı ne oluyor? Artı yük miktarından fazla hale geliyor. O zaman tabii ki negatif elektrik yüklenir ifadesi de doğru olmuş oluyor. O halde 2 ve 3 ile 5. sorumuzun doğru cevabını da D seçeneği olarak işaretliyoruz. Ve geliyoruz 6. sorumuza. Tasarladığı bir deneyi gerçekleştirmek amacıyla sürtünmesi önemsiz yatay bir düzleme L çubuk mıknatısını şekildeki gibi sabitleyen Ali, mıknatısın iki yanına bıraktığı K ve M cisimlerinin ok yönünde harekete geçtiğini gözlemliyor. Bakın. Deneyde yapay mıknatıs kullanmayan Ali, deney sonucunda yorumlarını yaptığına göre bu yorumlardan hangileri kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi L mıknatısı K'yı çekiyorsa arkadaşlar kendisine doğru, ki bakın buraya doğru hareket ettiğine göre K'yı çekiyor. O zaman diyorum ki K mıknatıs da olabilir, değil mi? Mıknatıs da olabilir. Demir bir cisim de olabilir. Demir bir cisim de olabilir. Neden? Mıknatıssa burası N'dir, burası S'tir. S N'i çeker ve hareket eder. Ama demirse bir mıknatıs demiri de ne yapabilir? Çekebilir. Aynen yüklü cismin nötr cismi çekmesi gibi yani. Mıknatısın yanına yaklaştıran M cismi mıknatıs tarafından itiliyorsa mutlaka M cismi ne olmalıdır? Mıknatıs olmalıdır. Hatta burası N, burası S gibi olmalıdır ki itebilsin. Çünkü eğer M cismi demir olursa L mıknatısı ne yapar? M'yi çeker. Çekmediğine göre burası kesinlikle ama kesinlikle mıknatıstır. Burada ise ne var arkadaşlar? İhtimal var. O halde K cismi mıknatıstır. Olabilir mi? Evet. M cismi demirdir. Hayır, mıknatıstır. Bu kesinlikle yanlış. K cismi demirdir. Evet, bakın yine olabilir diyorum. Ve bize ne soruyor? Bu yorumlardan hangileri kesinlikle yanlıştır? Evet, M cismi demirdir ifadesi kesinlikle yanlış arkadaşlar. Bu yüzden 6. sorumuzun doğru cevabı da yalnız 2 ile B seçeneği olacaktır.
Evet, geliyoruz 7. sorumuza. Bir optik düzlem ayna sorusu. Bakalım soru ne diyor? Yüksek hızlı tren ile yolculuk yapan Ertuğrul YHT yazısının düzlem aynadaki görüntüsüne bakınca gülümsüyor. Niye acaba? Bakalım. Buna göre Ertuğrul YHT yazısının şeklini şekildeki düzlem aynada oluşan görüntüsünü nasıl okumuştur? Bakın ilk başta yani aynaya yakın olan yakın olmak zorunda, uzak olan da uzak olmak zorunda arkadaşlar. Tamam. Şimdi o halde en yakında kim var? T. T'nin görüntüsü nasıl olacak? Bu şekilde olacak. Sonra ortada H var. Bu şekilde olacak. Aynı şekilde Y var. En sonda olacak ve bu şekilde. Evet, niye gülümsüyormuş? Çünkü bu da bir anlamlı ifade. THY Türk Hava Yolları'na geldi arkadaşlar. Dolayısıyla yüksek hızlı trenin düzlem aynadaki görüntüsüne baktığımız zaman neyi görüyor? THY'yi görüyor. Bu yüzden gülümsüyormuş demek ki arkadaşlar. Bize zaten bu görüntüsü nasıl okumuştur diye sorduğu için THY diye okumuştur. O yüzden 7. sorunun doğru cevabı da THY ile C seçeneği olacaktır. Evet, birinci denememiz arkadaşlar oldukça kolay bir denemeydi ama soruların hepsi TYT formatına uygun sorulardır arkadaşlar. Neticede sorularımızı kesinlikle küçümsemiyoruz. Yani kolay veya zor diye ayırmıyoruz biliyorsunuz. Ben bu ayrımı asla yapmıyorum. Önemli olan TYT sınavına uyumluluk göstermesidir arkadaşlar. Ve bence gayet uyumlu güzel sorular. Evet. Bundan sonraki denemelerin çözümlerini de inşallah arkadaşlar mümkün mertebe hızlı bir şekilde yapmaya özen göstereceğim. Siz de eğer elinizde olursa benimle birlikte takip edersiniz. Beraberce arkadaşlar bu denemeyi hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum inşallah. Tamam. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.